sabırlı zaten. Bursa'yı alamamış olabilir. Lakin Bursa civarında ne kadar köy, ne kadar kale varsa hepsini bir bir aldı. Bir kere bile yenilmedi. O gün bir kurdun nefesini ensemde hissetmenin ne olduğunu anladığım gündü. O gün kuşluğumda sandığım lokmanın... işlerimin arasından nasıl söküldüğünü gördüğüm gün. Doğursuz kulaklarıyla nereden, nasıl haber aldı? Nasıl kanatlanıp vardı pusu yerine bilmem. Nasıl bir Şahin gibi pençelerini saldı adamların üzerine, anlamaya bile vaktim olmadı. Sanki babasıyla yüreği bir atar gibiydi. Sanki kardeşiyle aynı nefesi alır gibiydi. Sayıları az, kurtulma imkanları yoktu. Ama babasıyla kardeşini çekip çıkardı sudan. İşte o gün Orhan'ın kayının kaderi olduğunu anlamıştım. Orhan dedesi Ertuğrul ya da babası Osman'a benzemiyordu. Onda başka bir şey vardı. ...Selçuklu sultanlarının aklı, asaleti ve sabrı vardı. Buraya Orhan'ı övmeye mi geldin? Size savaşı kazandıracak malumatı getirdim. Ben gidiyorum. Orhan her da geç. Orhan ne zaman saldıracak? Aklında ne var? Bütün hazırlıklar tamam. Her an saldırabilirler. Verdiğin kıymetli bilgiler için sana minnettarım Buğra Bey yolun açık olsun. Şöyle şimdi. Flavius. Savaşı böyle hainlerde kazanmak istemem. Kendi milletine ihanet eden bize verir. Ondan alacağımız aldık. Orhan Bey'im neredeydi? Kendimi dinlerdim hani. Hayrola? Alp başlarıyla toy beyleri birbirlerine girdiler beyim. Bilir misin Karahalil? Cenk'in aşı surlarının önünde sanırlar. Oysa asıl cink ağda şu meclistedir. De bana, surları aşmak mı zordur babamın şanlı bellerini? Senin de sınavın budur beyim. Thank you